Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Codeman modunu 100 abonede nasıl indirildiğini gösterecektim. Şimdi onu göstereceğim. MAM uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada Addons bölümüne Codeman Codeman yazınca zaten çıkıyor. Codeman Mod. Şeyde 15.45 diye birisi yapmış ve 5 diyor. Arkadaşlar buradan indiriliyor. Ondan sonra bu MAM uygulamasında bir sürü falan modlar oluyor. Mesela bu Bobby 1545 mod V1 diyor. Ondan sonra Borolo mod V4 diyor. Borolo V4 diyor. Bayağı bir sürü mod var. Arkadaşlar mesela burada Herobrine mod, Herobrine NPC diyor. Ondan sonra Salamino Penguino var burada. Her bir Brain Rot. Arkadaşlar ondan sonra mesela Sonic mod diyor. Arkadaşlar ondan sonra yine reklam çıkıyor. Arkadaşlar ondan sonra burada Konsey Savsları modu V1 diyor. Çok değişik bir isim olmuş. Bu mod bizim lan çalan gidiyor. Illegal craft falan diyor. Resetting sword diyor. Arkadaşlar ondan sonra hala bir sürü mod var. Mesela ben videodan sonra ilk baştaki modu indireceğim. Bobby 1545 modu. Samantha Cassandra modu da diyor. Bunu da indiririm. Borolo ile ilgili ne varsa indireceğim. İndiriyorum ben. Mesela Bobby el hareketi diyor. Kanlı kol V1 diyor. V19 diyor. V19 diyor. Falan böyle güzel modlar var. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.